Türkiye Basketbol Federasyonu birinci Liginde mücadele veren Akhisar Belediyespor Erkek Basketbol Takımı'nda iki personel ve on bir oyuncunun koronavirüs testinin pozitif çıktığı bildirildi. Akhisar Belediye Erkek Basketbol Takımı konuya ilişkin sosyal medya hesabından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Yapılan tetkikler sonucunda on bir oyuncumuz ve iki kulüp personelimizin Covid on dokuz testleri maalesef pozitif çıkmıştır. Süreç kontrolümüz altında devam etmektedir. Kamuoyuna duyurulur denildi. Akhisar ekibi ligin ilk haftasında on yedi Ekim Cumartesi günü saat on altı sıfır sıfırda Düzce Basketbol'a konuk olacak. Karşılaşmanın oynanıp oynanmayacağı ise Türkiye Basketbol Federasyonu'nun vereceği karar sonrası belli olacak.